Lan neredeyiz biz? Harun neredeyiz? Yardım edin. Lan neredeyiz biz? Kim bizi kaçırmıştı? Ay, hiçbir şey hatırlamıyorum. Merhaba. Lan Springtrap. Hayır, Springtrap bizi kaçırmış. Siz FNAF 2 karakterlerine ne yaptığınızı sanıyorsunuz lan? Lan sen FNAF 2'ye düşman değil miydin? Ya boş verin lan. Ya başlayacağım şimdi işinize de sizinle. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Bende bir tablet var. Hello, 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 hi, hi, hello, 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 hi. Ama önce o eleman, ama önce veledin işini bitireceğim. Burada bekleyin. <laughs> Geri zekalı inandı. Şimdi bizim bunlardan kurtulmamız lazım. Aa, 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 Allah. Aa. Aa, siktir. Yardım edin lan. Aa, yardım edin. Lan burada velet yok ki. Yalancılara bakın siz. Şimdi size ne yapacağımı iyi biliyorum. Bunun tadına bakın lan. Aa, Springtrap lütfen yapma. Aa, lütfen yapma. Lütfen. Adam olun lan. Aa, hayır. Burada arkadaşlar küfür inanmayın. Aa, lan Springtrap. Şimdi sana gününü göstereceğim. Hello, hi, hi, hello. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Lan buraya gel balon boy. Harun'u iyileştirmenin bir yolu. İlacı al. Hadi. Ulaşamıyorum. Harun yakına gel biraz ya. Aa, işte bu. Emircan sen de al. Teşekkürler. Şimdi bizim bunlardan kurtulmamız lazım ama nasıl? Ama nasıl? Neyse önemli değil, önemli değil. Hemen tekrar girelim ki yapabilelim. Ya arkadaşlar bunun olması çok normal bir sebep. Tekrar gelelim. Auto save.
Siz bana yalan söylediniz ama farkında mısınız? Benim elim dondu. Aa. Elim dondu. Şimdi size gününüzü göstereceğim. Hay. Yeter lan. Şunu kaçmamız lazım. Hemen şimdi. Ah. Ve işte kaçmayı başardık sonunda. Aynen öyle. Kaçmayı başardık. Siz neler yaptınız farkında mısınız? Ama günün sonunda yakalandınız. Şimdi bakalım ne yapacaksınız? Shadow Fail arkadaşımla geldi. Hadi işte bu. Ne kastediyorsun lan sen? Iron Power! Alın lan bunu! Aa, bizi öldürdü. Evet, bizi öldürdü. Bunun tadına bak. Aa. Hadi Emircan, Yusuf kaçalım bu yerden. Bizi yakaladılar. Allah! Yaşasın. Aa, oh. Emircan senin yapacağın şey gelmişine geçmişine. Merak etme, yaşıyorum. Dü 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 dü. Lan Withered Bonnie, Withered Foxy gelmiş ve Withered Freddy ve Withered Chica. Arkadaşlarımızı ne yaptınız lan? Şimdi size gününüzü göstereceğiz. Ha ha ha. Lan lan. Sizin burada ne işiniz var? Ha ha ha. Şimdi işimizi bitireceğiz lan. Eyvah, büyük kavga başlasın. Aa! Şimdi sniper'ımın tadına bak. Yeter lan. Ne sandın? Ne sandın lan? Gel buraya, şimdi senin işini bitireceğim. Bakalım ne yapacaksın? Aa. Aa. Lan ne yapıyorsun salak? Ha? Abi saygılar. Neden işe yaramıyor?
Ne sandın lan, biz animatroniyiz. Demirden yapıldık. Abi saygılar abi. Yürü git buradan. Aa, abi bir de sana saldır. Aa! Oğlum siz niye ölmüyorsunuz? Sonunda öldüler. Hepsinin gözleri kapandı. Hadi beyler, bu işi çözeceğiz. Bizi görmediler. Yine de iyiyiz. Ah. Ha, sniper'ımın mermisi bitti. Her neyse. Video.